MoonStar T V'den merhabalar. Bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba, mutlu günler herkese. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberlere bakacağız. Futbol asla sadece futbol değildir sözünü Türkiye'de iliklerimize kadar yaşıyoruz. Saray Ali Koç'a savaş açtı, baş danışmanlar ön cephedeler. C H P siyasette normalleşme rüyası görürken Bahçeli'den anormal çıkış geldi. Bu arada A K P Kürt siyasetçilere bir dava daha açtı. Ekonomiden hayırlı haber yok ne yazık ki. Yeni vergi paketi geliyor. Bu arada su akarken testiyi doldurma derdindeki Merkez Bankası yöneticileri milyonlarca lirayla kendilerini ödüllendiriyorlar. İsrail, Refah'ın ardından Mevasi bölgesinde de çadırdaki sivilleri, çocukları vurdu. Dünya ayakta, tepkiler çığ gibi. Üç Avrupa ülkesi Filistin'i tanıdı. Mülteci sorunu nedeniyle yabancı düşmanlığı büyüyor dünyanın pek çok yerinde. Almanya'da yerel seçimle birlikte alarm çalmaya başladı. Lübnan'da mülteciler öldürülmekten korkuyorlar. Detaylarına bakacağız. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. İsrail dünyanın gözünün içine baka baka katliama devam ediyor. Pazar günü Refah'ta insani bölge olarak tanımlanan yerdeki çadırlara ölüm yağdırdı. Çoğu çocuk, onlarca sivil yanarak öldürüldü. Dünya ayağa kalktı. Dün akşam üzeri de El Mevasi bölgesinde yerinden edilmiş Filistinlilerin çadırlarına saldırdı İsrail güçleri. Onlarca insan da orada can verdi. Netanyahu'dan Refah saldırısı için trajik bir hata açıklaması geldi. Ancak her hedefe ulaşılmadan savaşı sona erdirme niyetinde değilim diye de ekledi. Hedefe ulaşmak için her yolu mübah saymaya devam ediyor. O sırada İsrail'in Netanyahu hakkında tutuklama kararı verilmesini isteyen Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısını Mossad Başkanı'yla tehdit ettiği ortaya çıktı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Gazze'de güvenli bir yer yok, bu dehşet sona ermeli diyor. Arap Parlamentolar Arası Birliği'nden Gazze için acil ateşkes çağrısı geldi. Almanya Dışişleri Bakanı, uluslararası hukuk herkes için geçerlidir, İsrail'in savaş politikaları için de geçerlidir dedi.
Avrupa Birliği ve üye ülkelerinin İsrail'e tepkileri artıyor. Tüm uluslararası tepkilere rağmen İsrail, Filistinlilere yönelik yeni askeri saldırılar düzenliyor. Savaş kabinesini toplayan Netanyahu, savaşı sonlandırmayı ve Gazze'den çekilmeyi reddediyor. Hamas ise bu saldırılara yaklaşık dört ay sonra Tel Aviv'e gönderdiği roketlerle karşılık verdi. Yaralanan yok. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları saldırının sivillerin katledilmesine bir yanıt olduğunu söyledi. İsrail yedi Ekim'den bu yana otuz altı bini aşkın Filistinliyi öldürdü. Filistinliler şimdi açlıkla da savaşıyorlar. Çocukların yiyecek bir şeyimiz yok çığlıkları ne yazık ki istenilen anlamda karşılık bulmuyor. İspanya, Norveç ve İrlanda dün Filistin'i resmen devlet olarak tanıdı. Üç Avrupa ülkesi attıkları bu adımla Orta Doğu'da on yıllardır süren savaşın sona erdirilmesi adına önemli bir çaba ortaya koymuş oldular. Filistin iki bin on ikiden bu yana Birleşmiş Milletler'de sınırlı statüye sahip. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Güvenlik Konseyi'ne Filistin'i üye devlet olarak kabul etme çağrısında bulunmuştu. Slovenya ve Malta'nın da Filistin'i tanıyacağı konuşuluyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu Filistin Devleti. Filistin'i kurulduğu gün tanıyan ülkelerden biriydi Türkiye. üç Avrupa ülkesinin tanıma kararıyla Birleşmiş Milletler'e üye yüz doksan üç ülkeden yüz kırk beşi Filistin'i devlet olarak tanımış oldu. Mülteci olaylarıyla bağlantılı büyük bir sorun var dünyanın birçok noktasında, özellikle Avrupa'da aşırı sağ yükselişte. Almanya'nın Thüringen eyaletinde belediye seçimleri vardı. Almanya'da merkezi yönetimden çok daha önemli belediyeler, çünkü bu yabancı meselesi yerelde çözüme kavuşturulabiliyor ya da kaosa dönüşebiliyor. Alman resmi yayın kuruluşu Deutsche Welle, Thüringen belediye seçimlerinde A F D aradığını bulamadı diye haber yaptı. Haberin başlığına bakınca her şeyin normal olduğu düşünülebilir ancak içeriğinde önemli ipuçları var. Merkez sağ çizgideki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi seçimde yüzde yirmi yedi virgül altı oy aldı. Onu ırkçı parti A F D izledi. Oy oranı yüzde yirmi yedi virgül üç. Binde üçlük bir fark var sadece. iki bin on dokuzdaki seçimlere göre A F D oylarını tam yüzde on artırdı. Birinci partinin oyları ise değişmedi. Deutsche Welle'nin Thüringen belediye seçimlerinde A F D aradığını bulamadı ifadesini başlığa çıkarmasının nedeni A F D'nin birinci parti olma hedefiydi. Olamadılar ama çok yaklaştılar. Hitler hayranı siyasetçiler belediye başkanlıklarını kazandı Thüringen'de, Almanya'da. Ülke genelinde de eğilim bu yönde. iki bin yirmi beşte genel seçimlerde manzarayı hep birlikte göreceğiz. Aşırı sağ konusunda Fransa'da tedirgin. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'le Dresden'de buluştu. Avrupa'da otoriter rejimlere yönelik hayranlığın arttığını belirtiyor Macron. dokuz Haziran'da Avrupa Parlamentosu seçimleri var. Avrupa Birliği oraya odaklanmış durumda. Macron Avrupalı seçmenleri ve liderleri aşırı sağ konusunda uyanmaya ve mücadeleye davet ediyor. Bu kötü mülteci politikalarının dünyada büyük sorun olduğunu söyledik. Türkiye'de artan yabancı düşmanlığı zaten ortada. Suriyeli sığınmacılar için eskiden güvenli bir yer olan Lübnan'da da göçmen karşıtlığı giderek artıyor. B B C bu konuyu mercek altına aldı. Sürekli korku ve panik içinde yaşadıklarını belirtiyor Lübnan'daki Suriyeliler. Ölüm korkusu yaşıyorlar. Ülkede karşılaştıkları kısıtlamalar ve düşmanca tutumlar hayatlarını daha da zor hale getiriyor. Çaresizlik içinde Lübnan'ı terk etmeyi düşünüyorlar. Bu aşamada da rotaları Türkiye ya da Avrupa oluyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Erdoğan'ın başdanışmanı Mehmet Uçum, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetimini hedef aldı. Son altı yılın eziyetini yaşatan başkan ve yöneticiler, siz Fenerbahçe tarihine kara leke olarak geçtiniz. Bunu da muhteşem Fenerbahçe camiası asla unutmayacak. Fenerbahçe'nin yükselişi önümüzdeki genel kuruldan itibaren başlayacak ifadelerini kullandı. Saraydan böyle bir salvo gelince Ali Koç'tan yanıt gecikmedi. Fenerbahçeliyim diye geçinen bu adam geçmişte ne zaman Fenerbahçe'ye sahip çıktı? Onun derdi belli, bir adaya sahip çıkmak dedi. Uçum'u Aziz Yıldırım'a destek vermekle suçluyor Koç. Biz hükümetle devletle ters düşmüyoruz ama iktidarın içinde belli klikler, belli güçlerin isimlerini kullanarak üstümüze geliyor diye de ekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir başka başdanışmanı Yiğit Bulut'a da tepkili Ali Koç. Yiğit Bulut diye bir adam çıkıyor, Aziz Yıldırım güzellemeleri yapıyor. Yeni Akit, Takvim gibi mecralar kime yakın, kimin haberlerini, süslemelerini yapıyor diye soruyor.
Saray'la Fener'in kavgası başkanlık seçimine kadar daha da büyüyecek. Erdoğan Ali Koç'un biletini kesti. Kaybedilen İstanbul seçiminde Koç'un A K P'ye destek vermemesi zaten büyük bir sorundu. Ezeli rakibi Galatasaray'ın başkanı Murat Kurum'a yanaklarını okşatırken Ali Koç'un karşı duruşunun faturasının ödetilmesi gerekiyordu elbette saray cephesinden bakınca. Diğer taraftan Futbol Federasyonu'nun başına ayakkabıcı Mehmet Büyükekşi'yi koydu Erdoğan. Ali Koç onu tanımıyor, indirmek istiyor. Diğer kulüpleri örgütlüyor. Ali Koç Büyükekşi'yi çok yıpratıcı bir siyaset izledi, izlemeye de devam ediyor. İngiltere'nin prestijli ekonomi gazetesi Financial Times, Türk futbolunun ve Ali Koç'un röntgenini çekti birkaç gün önce. Geniş halk kitlelerinin ilgisini fazla çekmiyor bu gazete, ancak elit kesimler yakından takip ediyor. Dünyayı yönetenler ne yazdığını merak ediyor bu gazetenin. Orada verilen mesajlar önemli. Erdoğan yönetiminin burada eleştirilmesinin sonuçları elbette oluyor. Türk futbolunun cehennemden dönen sezonu daha derin toplumsal rahatsızlıklara işaret ediyor diyor gazete. Halkın futbola inancını kaybettiğini vurguluyor. Sezon boyunca yaşanan önemli olayları sıraladı haberde Financial Times. Financial Times'ı Fenerbahçe stadındaki ofisinde ağırladı Ali Koç. Önemli açıklamalar yaptı. Türk futboluna olan güven son yirmi yılda kötüleşti diyor. Buna dikkat çekiyor. Koç ailesinin veliahtlarından birisi çıkıp Erdoğan yönetimini ciddi şekilde eleştirdi. Habere göre maçlarda belirsiz güçlerin rol oynadığı şüphesi var. Türklerin siyasete ve topluma olan güveninin azaldığı vurgulanıyor. Erdoğan iktidardaki üçüncü on yılına başlarken hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve sivil topluma yönelik baskılara ilişkin endişelerin arttığı bir dönem yaşanıyor diyor haberde. İngiliz Financial Times Ali Koç üzerinden Erdoğan'a böyle yüklenince sarayda elbette rahatsızlık oluşuyor. Koç ailesi Türkiye ekonomisinin yüzde onundan fazlasına hakim, A K P iktidarı tarafından dize getirilememiş bir yapı. Financial Times'ın Türk futbolu üzerinden Türkiye siyasetini okumasının arkasında bu var. Dünya devleri Türkiye'de yatırımlarını yaparken Koç'u tercih ediyor. Koç da bu sayede bir dokunulmazlık kazanıyor. Fenerbahçe'nin de Türkiye'deki karşılığı çok büyük. Anadolu'da ciddi bir taraftar kitlesi var. Fener'in başında da bir türlü uslanmayan Ali Koç var. Aziz Yıldırım'dan kurtulmak için Koç'a razı oldu iktidar. Fakat Suudi Arabistan meselesinde Erdoğan'ın hesaplarını alt üst etti. Atatürk tişörtü yüzünden maçı yaptırmadı. Aziz Yıldırım bile Erdoğan'ın safında yer tutarak O maçın oynanması gerektiğini açıkladı. Erdoğan yerel seçimler yaklaşırken olayı fazla kaşımadı ama bir yere not ettiğini söylemişti. Urfa'da U on dokuz ile sahaya çıkılmasına da karşı Yıldırım. Aziz Yıldırım şu anda hükümetin rahatsız olduğu meseleleri sahipleniyor. Ali Koç da geri adım atmıyor. Bizi şampiyon yapmıyorlar, engel çıkarıyorlar derken hükümete gönderme yapıyor. Erdoğan da bundan sonra Fener'i desteklemiyorum açıklaması yaptı. Koç'un başında olduğu Fenerbahçe'ye ceza kesmek istediğini gösterdi. Ali Koç başkanlığa aday olmayacaktı. Sonrasında karar değiştirdi. Türkiye'de alanın kendileri için daha da daraltılmasını istemiyor Koç ailesi. Şikeden ceza alan Aziz Yıldırım iktidara göz kırpıyor. Ben sizin başınıza bela olmam diyor. Yıldırım'dan kurtulmak için Ali Koç'u kullanan saray bugün gelinen noktada Koç'tan kurtulmak için Yıldırım'a sarılıyor. Siyasette normalleşme tartışmaları da devam ediyor. C H P Tayyip Erdoğan'dan somut adım bekliyor. Konu C H P Genel Başkanı Özgür Özel başkanlığında toplanan parti meclisinin gündemindeydi. C H P Erdoğan'ın yapacağı iade-i ziyarete odaklandı. Özel ziyaretin bayram öncesi olabileceğine inanıyor. C H P'lilerin beklediği, C H P yöneticilerinin beklediği somut adımlardan birisi tutuklu yirmi sekiz Şubatçı komutanların bırakılmasıydı. Kobani davası ve yargıya müdahaleleri ise olumsuz adım olarak nitelendiriyorlar. Gezi tutukluları bırakılırsa bu da Erdoğan'ın somut adımlarından biri olarak kabul edilecek. Diğer yandan C H P'nin gölge kabinesi de Erdoğan'ın bakanlarıyla yakın temasta ya da yakın temasta olacaklar. Mesela Gökhan Zeybek, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile irtibat halinde, İlhan Uzgel'in de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştüğü kaydediliyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan da suyu epeydir kaynayan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya markaj durumunda. A K P ile C H P arasında meltem rüzgarları eserken M H P de boş durmuyor. Oyun dışı kalmak istemeyen Devlet Bahçeli Özel'e normalleşme ayarı vermek istedi. Acemi nalbant gibi kah nalına kah mıhına diyor Bahçeli Özel için. Saçma sapan sorularla, abuk sabuk iddialarla, seviyesiz ve ölçüsüz ifadelerle bizim geri adım atacağımızı falan düşünüyorsa yanıldığını, yanlışa kapıldığını, çürük tahtaya küflü çivi çakmakla meşgul olduğunu bir gün mutlaka anlayacaktır diyor Devlet Bahçeli kendi üslubuyla. Bahçeli'ye göre Türkiye'de anormal bir şey yok. İstikrarın hakim olduğu, hukukun üstünlüğüyle ilgili yasal ve anayasal hükümlerin işlediğini savunuyor. Ülkede normal olmayanın sadece siyasi tellallar, istismar tellakları, inkar ve ihanet taraftarları olduğunu belirtiyor. Normalleşmesi milli ve ahlaki normlara uyması gereken muhalefet partileridir diye de ekliyor. Erdoğan'ın ülkeyi yönetmeye devam edebilmesi için at değiştirmek zorunda olduğu Ankara'da en çok konuşulan konulardan birisi. Erdoğan için M H P'yi değiştirme zamanı geldi. Buna işaret eden önemli bir kulis gazeteci Can Ataklı'dan geldi. C H P'den önemli isimlerle konuştuğunu aktaran Ataklı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özgür Özel'i ziyaretinde dört bakanlık teklif edeceğini öne sürüyor. Erdoğan'ın iki bakanlık dışında vermeyeceği bakanlık olmadığını belirtiyor. O iki bakanlık da Milli Eğitim ve Dışişleri. Bakanlık mevzusu hangi parti olursa olsun heyecanlandırıyor siyasileri. C H P yönetimi de ne yazık ki etkilenmişe benziyor. Normalleşme adına bir sinyal de Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'den geldi. Cumartesi annelerinin eylemine izin verildi. Ne oldu? Türkiye rahatladı. Gereksiz bir gerilimin önüne geçilmiş oldu. Şimdi sırada Kavala dosyası var diyor Selvi. Mesele Türkiye'nin normalleşmesi meselesi yorumunu yapıyor. Özel, Gezi olaylarının on birinci yıl dönümünde Gezi tutuklularının özgürlüğüne kavuşması çağrısında bulundu. Haksız yere cezaevinde tutulan Can Atalay, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater, Mine Özerden ve Osman Kavala'nın bir an önce özgürlüklerine kavuşmaları ülkenin normalleşmesi önündeki en büyük fırsattır dedi. Fakat C H P'nin Türkiye siyasetinde normalleşme rüyası gördüğünü söylemek yanlış olmaz. Erdoğan C H P'ye mavi boncuk verirken hedefte yine Kürt siyasetçiler var. beş eski H D P milletvekili hakkında Kobani iddianamesi hazırlandı. altı sekiz Ekim iki bin on dörtteki on yıl önceki Kobani eylemlerine ilişkin eski H D P milletvekilleri Hüda Kaya, Serpil Kemalbay, Garo Paylan, Fatma Kurtulan, Pero Dündar için ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. İddianame Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Ekonomi cephesine bakalım biraz daha. A K P hükümeti yeni vergi paketi için hazırlıklara başladı. Gayrimenkullerin gerçek değeri üzerinden alım satımını zorunlu kılacaklar. Tüm firmalar için asgari kurumlar vergisi getirecekler. Etkisiz tasarruf tedbirleri yeterli olmayınca bütçe açığının azaltılması için yeni adımlar atılıyor. Vergide adaleti sağlama iddiasının altını doldurmak istiyor iktidar. Yeni pakette teşvik, istisna veya muafiyet kapsamına girse bile firmaların ödeyeceği kurumlar vergisinin yüzde on beşin altına düşmemesi planlanıyor. Bu hem yerli hem de yabancı şirketler için geçerli olacak. Mevcut K D V kanunundaki istisnalar nedeniyle devlet tam iki trilyon liralık gelirden vazgeçiyor. Yani yeni paket işe yararsa yıl sonu bütçe açığının yüzde beşler seviyesine indirilmesi hedefleniyor ekonomi yönetimince. Tatil öncesi paket tamamlanmış olacak. Bir tane yaprak sarmasının on liraya satıldığı ülkeden bir ödül skandalıyla gündemin öne çıkan haberlerini sonlandıralım. Skandalın yaşandığı yer Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Enflasyon hedeflerini tutturamayan ve iki bin yirmi üçü sekiz yüz on sekiz milyar lira gibi rekor bir zararla kapatan Merkez Bankası'ndan söz ediyoruz. Sayıştay iki bin on dokuz yılı raporunda performans tazminatının belirli bir başarı kriterine dayanması gerektiğini vurguluyordu. Rekor zarara imza atan Merkez Bankası çalışanları ortada bir başarı olmamasına rağmen tarihi bir ödülle devleti zarara uğratmaya devam ediyor. Başkan, başkan yardımcıları, para politikası kurulu üyeleri dahil merkezin üç bin sekiz yüz otuz beş personeline performans tazminatı adı altında verildi bu ödüller. Maaşlarının iki ile dört katı oranında performans tazminatı aldılar. Merkez Bankası'nda maaşlar kamunun diğer kurumlarına göre çok daha yüksek zaten. Dolayısıyla dağıtılan performans ödülleri de oldukça yüksek düzeylere ulaştı. Sözcünün verdiği bilgilere göre dört maaş tutarında tazminat alan üst düzey yöneticiler bir milyon lira civarında parayı cebe indirdiler. Önceki başkan Hafize Gaye Erkan'ı CİMER'e şikayet edip işinden olan Büşra Bozkurt gibi taşeron çalışanlar bu tazminattan yararlanamadı. Taşeron çalışanların sayısının beş yüz civarında olduğu belirtiliyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Eleştiri ve önerilerinizi mutlaka bekliyoruz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.